Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Evde biber salçası nasıl yapılır? Bugün sizlerle bunun videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten yapması çok kolaydır biber salçasını. Şimdi hemen sizlere tarifini anlatmaya başlayayım. Öncelikle biberlerimizi güzelce yıkayalım ve gördüğünüz gibi içlerini ayıklayalım. İçindeki çekirdekli kısımları alabildiğimiz kadar almaya çalışalım arkadaşlar. Bu yapacağımız biber salçasının birinci aşaması olacak. Biberlerimi şöyle iri iri parçalar halinde kesiyorum ve tenceremin içine alıyorum arkadaşlar. Biberlerin sap kısmındaki kestiğimiz o kırmızı etli kısmını da elinizle bu şekilde alabilirsiniz. O kısımlarını da ziyan etmeyelim. Onları da yapacağımız salçamızın içine dahil edelim. Biberi önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonra içindeki böyle ip gibi olan kısımları var. Onları elimle temizliyorum. Biberlerin çekirdeklerini de alabildiğim kadarını alıyorum. Çok fazla özen göstermenize gerek yok. Çünkü daha sonra zaten elekten geçireceğiz. İçinde hiçbir tane bile çekirdek kalmayacak. Şu aşamada sadece iri parçalar halindeki çekirdekli kısımlarını almamız yeterli olur. Evet, ben biberlerimin hepsini sizlere anlattığım gibi iri parçalar halinde doğrayarak tenceremin içine alacağım arkadaşlar. Tencerem ağzına kadar doğradığım biberlerle doldu. Şimdi üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Bu suyu sadece biberleri haşlamak için kullanacağız. Daha sonrasında süzeceğiz arkadaşlar. Şimdi suyu ekledikten sonra tenceremizin altını yakalım ve ocağımıza alalım. Biberleri bu suyun içinde güzelce haşlamaya bırakalım. Biberler kısa süre içinde gördüğünüz gibi yarıya kadar eksildi. Haşlandıkça biberler yumuşadı. O yüzden tencerenin yarısına kadar indi. Evet arkadaşlar, böyle ara sıra altını üstüne getirerek karıştırırsanız iyi olur. Yaklaşık yirmi dakika gibi bir sürede biberler istediğim kıvamda haşlandı. Gayet yumuşaklar şu anda. İçinde çok az bir su kaldı. O suyu da hemen lavabonun içine süzdüreceğim. Tencerenin kapağından faydalanarak suyunu da süzdürdükten sonra içine artık blender sokabiliriz. Püre haline gelinceye dek biberlerimizi güzelce blenderdan geçirelim. Sonrasında çekirdeklerini almamız daha kolay olacak çünkü.
Evet, gerçekten çok güzel bir kıvam aldılar. Şu anda bile biber salçası olabilirler ama içinde biberlerin kabukları ve çekirdekleri hala var. O yüzden hemen onlardan da kurtulmamız gerekiyor. Dediğim gibi blenderdan tamamen püre halini görünceye dek biberlerimi çektim. Şimdi çekmiş olduğum biberlerimi bakın önce sizlere bir göstereyim. Gayet güzel çekilmiş durumdalar. Şu anda da kaynatılabilir durumda fakat içindeki fazlalıklardan kurtulmak için böyle bir tel süzgeç kullanarak biberlerinizi temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç kaşık süzgecimin içine aldım ve yemek kaşığının arkasından faydalanarak biberlerimi süzgeçten rahat bir şekilde geçiriyorum. Şimdi içinden çıkan çekirdek ve biber kabuklarını da sizlere göstereceğim. Böyle yaptığınız zaman salçanız daha temiz, daha berrak olacak arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, biberlerin içinden çıkan fazlalık gördüğünüz gibi kabukları ve çekirdekleri. Şu anda tenceremin içindeki biberler tamamen e, arınmış durumdalar. Çok güzel oldular. Bakın kıvamı ipek gibi oldu arkadaşlar. Hemen şimdi ocağımın altını yeniden yakacağım ve biberlerimi e, kaynamaya alacağım. Şimdi tuzunu da eklemem gerekiyor. İstediğiniz ölçüde tuz ilave edebilirsiniz. Daha tuzlu ya da az tuzlu şekilde tuzunu ayarlayın arkadaşlar, kendi damak tadınıza göre. Çok güzel oldu. Şu anda kıvamı tam ketçap kıvamı gibi ama biraz daha koyu olması lazım. Biber salçası biliyorsunuz koyu olur. Biber salçası kaynarken çok fazla sıçrıyor. Bu konuda da sizleri uyarmak istiyorum. Kısık ateşte ve kapağını yarım yaparak kaynatırsanız hem mutfağınız fazla kirlenmemiş olur hem de elinizi yakmamış olursunuz arkadaşlar. Ben salçalarımı şu anda gördüğünüz kıvama gelinceye dek kaynattım. Kısık ateşte tabii ki. Şimdi bu aşamadan sonra daha fazla kaynatmayacağım. Bir tepsinin içine alacağım arkadaşlar. Daha koyu olmasını nasıl sağlayacağım? Uygun şartlarda dışarıya koyabiliriz. Güneşte suyunu çekecektir. Ama hava kapalıysa, yani dışarı koyacak imkanınız yoksa da evinizin bir köşesinde tepsiyi bu şekilde bırakabilirsiniz. Her gün salçanın suyunun biraz daha eksildiğini sizler de fark edeceksiniz arkadaşlar. Ben üç dört gün kadar içeride masanın üstünde salçamı sürekli karıştırarak beklettim. Bakın salçamın kıvamı bu halinden şimdi sizlere göstereceğim haline geldi.
Biber salçamın şu an dördüncü günü, içeride dört gündür bekletiyorum ve sizlere dediğim gibi her geçen gün içindeki suyu biraz daha çekti ve koyu bir kıvama dönüştü. Eğer daha koyu bir kıvamda olmasını istiyorsanız birkaç gün daha bekletebilirsiniz. Ben bu haliyle salçamı kavanozlara kaldıracağım arkadaşlar. Eğer acı biber salçası istiyorsanız kaynatırken içine birkaç tane de acı biber ekleyerek salçanızın daha acı olmasını sağlayabilirsiniz. Ben tamamen tatlı biberler kullanarak salçamı yaptım ve rengi de bekledikçe daha koyu kırmızı oluyor. Bunu da söyleyeyim. Ne kadar çok salçanızı bekletirseniz rengi o kadar koyulaşıyor. Bugün sizlerle evde biber salçası nasıl yapılır tarifini vermeye çalıştım. Umarım verdiğim tarif işinize yarar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.